Selam, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere böyle bir aklıma bir içerik gelmedi ve dedim ki bence bir makyaj yapmalıyım ve bunu fırçasız yapmalıyım. Hiçbir şekilde fırça kullanmadan yapabileceğimi düşünüyorum. <laughs> Umarım çok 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 kötü bir şey ortaya çıkmaz. Hani yapabilirim dediğim böyle çok güzel bir şey tabii ki ben de beklemiyorum ama hani en azından idare edeceklik kadar bir şey. Hemen başlayayım gevezelik yapmadan. İlk önce tabii ki baz olarak The Balm'ın bazını kullanacağım. Silikon yapılı bir bazdı zaten. Birisi de bana şey sormuş. Bu baz hani tabii ki en önemli şey baz sürüyorum falan diyorsun. Hani neden bu kadar gerekli? Neden bu kadar lazım falan demiş. Baz en önemli aşama. Bazı sakın atlamayın. Çünkü cildinizde fondöten veya böyle bir kozmetik ürünüyle aranızda böyle bir streç film gibi bir şey sarıyorsunuz. Sonuç olarak onun zararlarından en azından korunmuş oluyorsunuz. Tabi bu da ne kadar kimyasal olsa da yani fondöten falan kadar değil tabii ki. Hatta daha da önemli olan bir aşama nemlendirici sürmek. Nemlendirici sürmeyi sakın atlamayın. Sonra bana soruyorsunuz, diyorsunuz fondöten sürüyorum neden kupkuru oluyor, çatlıyor. İşte bunların sebebi bu. Şimdi bazımı sürdüm. Ellerime bir pütür pütür oldum. Çünkü böyle bir baz <laughs> yani. Daha sonra fondöten olarak L'Oreal Paris True Match fondöten kullanacağım. Ellerimle. <laughs> Bir saniye şimdi şunu şuraya peçeteye bir şey yapayım. Peçeteyi şöyle elime sıkıyorum. Oh. Çok fazla sıkmayayım da ilk. Şimdi hani fırçadır süngerdir emiyor ya. Parmaklarımla emmeyeceği için çok gelmesin diyecektim ama maalesef geldi yani. <laughs> Ay çok korkunç oldu. Bazısını bunu alacağım yani. Az alamadım maalesef. Çok fazla almışım. Fondöten aşamasını bu şekilde atlattık. Şöyle biraz hafif şöyle alıyorum ki çok oldu <laughs> çünkü biraz. Heh. Şöyle birazcık daha yayayım. Ha şimdi en zor kısma geçeceğim. Kaş. Kaşı nasıl yapacağım hakkında gerçekten hiçbir fikrim yok. Benefit'in Kabrow kaş pomadını kullanacağım. Pomad mı jel mi artık neyse. Şu şekilde bunu böyle serçe parmağımı alıp şimdi boyayacağım, biraz kalın olacak. İlk baştan söyleyeyim. Ondan sonra üstüne değil yanlarından kapatıcıyla geçeceğim. Uf. Bismillahirrahmanirrahim. Sonucunu çok merak ediyorum. Sonunda nasıl bir şey olacağını gerçekten çok merak ediyorum.
Evet, oldu diyelim. Yani her ne kadar olmasa da kendimi kandırayım bu şekilde. Daha sonra kapatıcıyla bunun etrafından geçeceğim. L'Oreal Paris'in kapatıcısı. Şöyle bunu tabii elime alacağım. İlk önce şöyle göz altlarımı biraz süreyim. Çok az sürmeye çalışacağım. Ya bu biliyorsun benim için az yani. Şimdi şöyle etrafından. Ay bu ne böyle? Niye böyle bir şey kalkıştığım hakkında hiçbir fikrim yok. Ama kaş hakikaten yani fırçası doldurmak. Aa oldu bak. Ay, süremiyorum. Çok ters oldu bana burası. İdare ettik yani. Şimdi dur. <laughs> Çok kötü oldum. Bir saniye. Şöyle bunu dağıtayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok stres oldum ya. İlk defa bu kadar stres oldum video çekerken. Ha. Tamam, o kadar kötü değil. Yani fena değil en azından. <laughs> Yani beklediğimden daha iyi diyeyim. Şimdi neye geçtim? Pudra. Ay pudra değil. Şu. Bunu hem kontür için hem de böyle allığımsı gibi dursun diye. Ama tabii böyle sürmeyeceğim. Şöyle parmağımı alıyorum.
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on.
<laughs> Ya. <laughs> Ya. Ha. Oh, şükürler olsun. <laughs> Çok korktum. Dağılmayacak bir an diye. Daha sonra tamam pudraya geçeyim. Pudra olarak da şu an Maybelline'in işte bir pudrası. Stay bilmem ne.
See the horizon.
Çok acayip yani hiç beklediğim gibi değil. Çok çok zormuş. Ama daha kötü olacağını düşünüyordum. Özellikle kaşlarda. Hani kurtarmam falan diye düşünüyordum. Göz makyajı yapayım biraz. Ne kadar yapabileceğimi bilmiyorum ama şöyle palet. Şu. Şöyle grimsi olan. Şu. Yani alttaki. Bunu göz kapağıma süreceğim. Sonra da şu kahverengiyle dış köşelere. Tam şu anlık kötü gitmiyorum. Göz makyajında şu an hala umudumu yitirmiş <laughs> değilim. Hani böyle güzel bir şey çıkacağını düşünüyorum. Şimdi de aynı kahverengi. Aa. Ay ne güzel yaptım. Bir söyleyeyim mi? Aynı fırçada yaptığım gibi yaptım. İnşallah buna da aynısını yaparım. Derken lok diye koydum oraya kocaman. Kocaman fara.
Kocaman fara.
Kötü değil yani. Ha, fırçayla bunu yapamayan var. Yani siz biliyorsunuz o kişinin kim olduğunu. Fırçayla bunu yapamayan var. Her neyse. Daha sonra şöyle birazcık daha kapatıcı alıp şöyle mi yapsam? Böyle bir çok bir mini minnacık şöyle. Ha. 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 <laughs> Maskara olarak. Sensin maskarası. Korkuyorum. Şöyle bir maskara. Bunu da şöyle elime aldım.
Fighting to create a song.
Hayda. Kirpiklerim çok çok güzel oldu. Takma kirpik gibi oldu. Yukarı bulaştırmasam iyiydi de. Hani mümkün değil bulaştırmamak. Yemin ederim mümkün değil. Neyse o kuruya dursun da ben şey yaparım onu. Halledeceğim.
And on and on we'll go.
Yani kirpiklerim söylediğim gibi güzel oldu ama bulaşıyor yani. Elimde olan bir şey yok. Şimdi onun üstünden tekrar far geçeceğim. Maskaranın yani bulaşacağını tahmin etmem gerekiyordu göz kapağıma. Ama edemedim. Tekrar aynı farı alıyorum şöyle. Üstünü böyle tampon hareketlerle kamufle ediyorum. Ha. Bak. Ha. <laughs> Daha sonra camına efendime söyleyeyim. Ne kaldı geriye? Highlighter. Değil. Allık. Yani allık sürmeyeyim, bunu sürdüm. Highlighter olarak NYX'in şöyle şeyini kullandım işte. Daha sonra da yayıyorum yani. Normalde bu highlighter süngerle yayınca çok güzel oluyor. Böyle ışıl ışıl oluyor ama şu an highlighter'ı öldürdüm yani. Geriye ne kaldı? Son olarak ruj kaldı. I'm so scared. Ruj olarak da The Balm'ın How About Them Apples paletinden. Şu rengi. Bu rengi sürüyorum. Yine parmağım aynı şekilde. <laughs> Yani makyaj bu kadar. Bir numarası yok, düz. Hani ama dışarı çıkarken böyle işte hemen hani fırçasız. Gerçi fırçayla daha pratik oluyor. Çok ciddiyim ama böyle yani. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım, umarım, umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni böyle sıradan düz bir makyajla görmek biraz sizi şaşırtmış olabilir. Çünkü genel olarak kuyruklu eyelinerlar, böyle uzun kirpikler falan. Ama olsun. Bir kere de böyle değişik bir şey. Ay sinek girmiş içeri. Bir kere de böyle değişik bir şey yapayım dedim.
Rujun rengini de çok beğendim bu arada. Ruj dedim ya, hem ruj hem allık olarak kullanılabiliyor. Her neyse, yine gevezelik yaptım. Hoşçakalın.